Split, Night Shyamalan'ın 2016 yapımı psikolojik gerilim filmidir. Başrolünde James McAvoy'un yer aldığı film, çoklu kişilik bozukluğu yaşayan Kevin Wendell Crumb'ın hikayesini anlatır. Kevin'in zihninde tam 23 farklı kişilik vardır ve her biri farklı bir davranış, ses, hatta fiziksel özelliklere sahiptir. Ancak içlerinde en tehlikelisi The Beast olarak bilinen 24. kişiliktir. Film, Kevin'in 3 genç kızı kaçırmasıyla başlar. Kızlar kilitli tutuldukları yerde Kevin'in farklı kişilikleriyle karşılaşır. Bazı kişilikler onlara yardım etmeye çalışırken bazıları ise The Beast'in gelişini hazırlamaktadır. Zaman ilerledikçe kızlar Kevin'in zihnindeki bu karmaşık yapıyı anlamaya çalışır ve kurtulmak için zekasını kullanmak zorunda kalır. Split, gerilimi her sahnede artan, psikolojik derinliği yüksek bir yapımdır. James McAvoy'un tek bir filmde 23 farklı karakteri canlandırması sinema tarihinde unutulmaz performanslardan biri olarak görülür. Film, Shyamalan'ın 2000 yapımı olan Unbreakable evrenine bağlıdır ve sürpriz finaliyle izleyiciyi şaşırtmayı başarır.